Bugün videomuz son derece değişik ve ilk kez karşılaştığımız bir video değil mi Cenk Bey?
Evet, ilk kez birinin bizim için yaptığı bir videoya tanık oluyoruz sevgili dinleyiciler.
Evet, Niyaznat Treznat dediniz.
Bu bağlamda. Niyaznat Treznat demedim. Ground CTRL diye bir nickli dostumuzun Ekşi Sözlük'te bir tane...
Nikli insan diyorsunuz.
Erdem Bey arada bir sussanız hani fena olmaz mı diyorum aslında.
Cenk Bey, söylemlerinizi rahat tamamlamanızı sağlıyorum tümleçleri.
Evet.
Evet, neydi Cenk Bey arkadaşımızın adı?
Söylemiyorum.
<laughs> Bakın ne kadar sinirli bir insansınız. Sevgili dinleyiciler, bugünkü programımızdaki videonun son derece önemli ve ilginç bir video olduğunu sizlerle paylaşmıştık programımızın girişinde ve özellikle bir önemi de şu. Bugün programımızda yayınlayacağımız videodaki kahramanlarımızdan bir tanesi bugün stüdyomuzda konuğumuz sevgili Cenk Bey. Hoş geldiniz Cenk Bey.
Evet, hoş bulduk. Benim hakkımda bir komplo yapılmış. Yok şöyle oluyor, yok böyle oluyor.
Olayın astarı var mıdır Cenk Bey?
Aslı astarı şudur. Ben o ismini vermek istemediğim kişiyle stüdyoda biraz kapıştıktan sonra kendisinin ağzını burnunu dağıtıp pencereden aşağı atmışımdır.
Şudur dediniz.
Doğrusu budur.
Önce stüdyoda sonra stüdyo dışında kapıştım. Asıl kapışmayı stüdyo dışında yaptım demeye getiriyorsunuz sanırım.
Evet.
O zaman izleyelim bakalım dedikleriniz doğru mu?
Hadi bakalım.
Şok, şok, şok. Cenk ve Erdem ayrılıyor mu? Cenk Durmazel ve Erdem Uygan çekim için gittikleri stüdyoda birbirlerine girdi.
Düzgün yapsan ben de öyle düzgün konuş. Düzgün yapsan.
Geç
Cenk Bey, burada da görüldüğü üzere sizin ağzınızı burnunuzu dağıtan benim.
Evet ve ben orada sanırım yam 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 falan diyerek sizin elinizdeki hamburgeri yemeye çalışıyorum.
<laughs> Bütün olayınız o yani.
Bu arada bu videoyu seyretmek istiyorsanız Ekşi Sözlük'te bizim Cenk Erdem başlığının altında linkini vermişler ve Ground CTRL nickli arkadaşa teşekkür ediyorum. Gerçekten çok leziz yapmış.
Evet ama yaklaşık bir 10 sene var mıdır Cenk Bey bu stüdyoda program yaptığımızdan geçen vakit?
Olabilir. Biraz geç bir haber olmuş ama olsun.
<laughs> Ama zaten haberde pek hani ne dersiniz?
saatlerde program çekimi için geldikleri Bebek'teki stüdyoda herkesin gözü önünde kavgaya tutuşan Cenk ve Erdem ikilisi çevrede bulunanların şaşkın bakışları arasında birbirlerine ağza alınmayacak sözler sarf etti.
Cenk Bey, ağza alınmayacak ne gibi sözler sarf etmiş olabiliriz birbirimize?
Yani ağza sığmayacak kadar büyük mesela transatlantik olabilir.
Ağır konuşmuşsunuz yani, onu demeye getirdiniz sanırım.
<laughs> Gibi.
Evet, yani biraz böyle amiyane, biz pek öyle amiyane konuşur muyuz bilmiyorum. Şimdi çok merak ettim. Hemen izleyip görelim Cenk Bey. Ya da isterseniz az sonra izleyelim.
Hadi bakalım. Yok yok, şimdi izleyelim işte canım.
Kardeşimize alay mı ediyorsun benimle? Kardeşimize alay mı ediyorsun benimle?
Ya kardeşim sen alay mı ediyorsun benimle?
Evet. <laughs> Bizim anlamama ihtimalimize karşın sevgili videoyu yapan dostumuz yahu kardeşim sen alay mı ediyorsun benimle şeklinde olayın aynı şimdiki magazinel medyada yapıldığı şekilde açıklamasını yapmış.
Evet.
Ya bırak git. Allah sanki benim tersine kurulun muydu? Ya bunu benim tersine kurulun muydu? Ya
Elimin tersiyle kodum muydu yamulursun.
Bu programı seyretmiyorum ama bu programı ben yapıyorum onu diyorum.
Bu programı ben yapıyorum.
Gerçekten de o programı da şu an bu programı da ve bundan sonraki bütün programlarımızda ben yapıyorum Cenk Bey.
Siz yapıyorsunuz, ben yiyorum işte Erdem Bey. Oh ne ala.
En güzeli dediniz.
Tartışma sonucu sinirleri bozulan Cenk Bey sinir krizi geçirdi.
Cenk Bey, sizin sinir krizinden anladığınız şey bu mu? Yani sinir krizi biraz daha şöyle...
Böyle bir şeydir yani. <laughs> Gibi yükselen seslerle.
Bakalım doğru muymuş?
Sinirleri bozulan Cenk Bey'i yine kadim dostu Erdem Bey teselli etti.
Cenk Bey...
Gerçekten çok yanar döner bir insan olduğunuz ortaya çıkmış.
<laughs> Hayır. Siz yanar dönersiniz Cenk Bey. Ben olmasam orada sinir krizinden ölüp gideceksiniz. Sizi tekrar hayata döndürdüm ve bu yüzden bana bir can borcunuz var Cenk Bey.
Hayır, siz beni sinir krizinden döndürmüş olmasanız orada stüdyoda seyirciler var. Onlar beni kurtarırdı.
Saçmalamayın. Hiç kimse sizi o sinir krizinden benden başka kimse çıkartamaz. Çünkü sebebini ben biliyordum Cenk Bey. Ben sebep olmuştum.
Tamam peki. Tamam ağlama. Tamam.
Bu alevli tartışmadan sonra ünlü ikili hiçbir şey olmamış gibi programa devam etti.
Bence olayın en güzel ve en komik kısmı da burası Cenk Bey. O kadar yap et sonra hiçbir şey olmamış gibi programa devam et. Saçma değil mi sizce de?
Çok saçma bence, güzel bir kavgaya daha tutuşma. İsterseniz gelin burada ağız burun kırılma.
Bence Cenk Bey o günkü programda yapacak bir şey bulamamışız ve biraz <laughs> bir bölüm öyle vakit geçirmek için <laughs> öyle bir şey yapmışız diye düşünüyorum.
Çok ayıp bu söylemenizi söylenmemiş kabul ediyor ve sizi tenzih ediyorum.
Niye?
Tükürmeyin Erdem Bey.
Eğer söylenmemiş kabul ediyorsanız bir daha söyleyeyim. Nasıl bir kere söylenmemiş kabul edersiniz?
Ay.